Çekici olmak nedir? Bulunduğunuz ortamlarda dikkat çekici olmak. Bunun için marjinal, baştan aşağı en pahalı markaları giymiş, süper lüks bir arabanızın olması gerekmiyor. Ha olursa dikkat çeker misiniz? Çekersiniz. Ama benim anlatmak istediğim bakışları üzerine çekip süzüp süzüp kafalarını geri çevirmeleri değil. Her ortamda, ailenizleyken, arkadaşlarınızlayken ve tabii sevgilinizleyken uzun vadeli, daimi, sonsuza dek çekici, ortamların gözdesi, sevilen, sayılan bir insan olmaktan bahsediyorum. Bunun için bir kere en başta kendinize yatırım yapmalısınız. Mutlu olmalısınız. Aman sen de hayatımızda bu kadar bilinmezlik, iş, stres, aile, okul, aşk varken nasıl mutlu olabiliriz diyorsunuz değil mi?
Pandemi var bir de, pandemi.
Biliyorum, var tabii ki de, farkındayım. Hatta bak bu çok güzel bir örnek oldu. Pandemi öncesindeki birçok derdimizin bir anlamı kalmadı. Dertlerimizi özledik. Tek derdimiz rahat rahat dışarı çıkabilmek artık. Ne bileyim, maskesiz gezebilmek. Maalesef hayatımızda hiçbir zaman her şey tam olarak yolunda gitmeyecek. Dertlenmek isterseniz sürekli karşınıza oturup kederlenebileceğiniz pürüzler çıkacaktır. Önemli olan bakış açınız, tavrınız. Dert varsa çözüm de var. Bak bu siyasi slogan gibi oldu. Gerçekten. O yüzden 1. Pozitif olun. İş görüşmeniz kötü mü geçti? Olsun. Belki de sizi bekleyen, sizi çok daha mutlu edecek bir iş vardır. Bu iş olmadı, tamam, üstünü çizdik, sıradakine odaklanıyoruz gibi. Sevgilinizle buluşmuşsunuz. Sürekli bir şikayet. O öyle oldu, bu böyle oldu, yok olmadı dediniz dediniz durdunuz. Ne oldu? Kızın tüm buluşma heyecanını, mutluluğunu emdiniz. Kız çöktü. Bir daha buluşabilecek misiniz? Muamma. Negatif insanlar ortamdaki insanların da enerjisini emiyor. Aynı şekilde pozitif olduğunuzda da ortamdaki herkes neşeyle doluyor. Bu durumda siz pozitif olmayı seçtiğinizde doğrudan çekici bir insan olacaksınız zaten. 2. Pozitifliğin yanı sıra çözüm odaklı olmanız da önemli. Yani yalnız olmadığınızda da kararları vermekten çekinmeyin. Sorumlu olun. Yemek yemeniz gerekiyorsa mesela alternatif fikirlerinizi sunun. Bir yere gidilecekse mekan önerin. Çözüm odaklı olun. Bu sayede arkadaş çevreniz sizin problem çözücü bir süper kahraman olduğunuzu her zaman bilecek. Pozitif, güler yüzlü, derde deva bir arkadaş.
O zaman öğlen ne yenilecek fikrini senden alacağız.
Tamam, süper. Size çok güzel bir yer önereceğim. Nasıl? Etkilendiniz değil mi? 3. Duruşunuz. Omuzlar dik, başınız önde, göbek içeride. Her zaman özgüveninizin olduğunu yansıtan bir duruşunuz olmalı. Emin olun beden diliniz en az kıyafetleriniz kadar dikkat çekecektir. Hele de kalabalık bir ortamda düşünün. Sıradan biri gibi mi yoksa kendinden emin bir şekilde durmak mı? Size bağlı. 4. Kıyafet demişken elbette o da çok önemli. Ortama uygun giyinmeniz, şık olmanız, bunun için de özen göstermeniz gerekli. Peki sabahın köründe evden çıkmanız gerekiyorsa, alarm yana döne size çalıyorsa nasıl giyineceksiniz? Nasıl şık olacaksınız? Muhtemelen dolaptan elinize ilk geleni üzerinize giyeceksiniz.
Değil mi?
Tabii en rahat, en yumuşak olanı. Yataktan hiç çıkmamış gibi.
İşte siz bu arkadaş gibi düşünmeyin. Sabah erkenden bir yere gideceksek şıklık yalan mı olacak? Hayır, buna izin vermiyoruz. Ve bir gece öncesinden ne giyeceğimize karar verip hazırlıyoruz. Sabah da hop üzerimize giyip evden çıkıyoruz. Ütülü, temiz, düzenli kombinimizle ortamlarda dikkat çekiyoruz. Bu arada ütülü, temiz ve uyumlu olması rahat ve yumuşak olmaması anlamına gelmez. 5. Kıyafetlerimiz kadar cildimize de özen göstermeliyiz. Gözünüzün kenarında kocaman bir çapak parçasıyla da dikkat çekebilirsiniz ama istediğimiz manada değil. O yüzden her zaman cildinize, saç sakal bakımınıza özen göstermelisiniz. Kepek sorununuz varsa mesela kepek şampuanı kullanın. Cildinize bakmaktan, cilt bakım ürünleri kullanmaktan çekinmeyin. Bütün bu 50'li yaşlarını geçmiş aktörlerin ciltlerinin pürüzsüz ve temiz olması tesadüf olamaz. Büyük bir emek var burada. Beslenme düzeninize de dikkat edin. Yedikleriniz mutlaka cildinizi etkiler. Yorumları okuyorum. Şimdi konu hemen paraya gelmesin. Havyar yiyin demiyorum. Makarnada sorun yok ama meyve de yiyin mesela. 6. Ve tabii ki egzersiz. Bu hem az önce bahsettiğim duruşunuzu hem de en başta mutlu olun demiştim ya. Mutluluğunuzu da olumlu anlamda etkileyecek. Egzersiz için de spor salonuna gitmek zorunda değilsiniz. Açık havada yürüyüş yapmak, arkadaşlarınızla basketbol oynamak, koşmak, belediyenin spor aletleri bile olur. Yeter ki hareket edin. Böylece ruhu da bedeni de sağlıklı bir beyefendi olarak yine çekici olacaksınız. 7. Son olarak tüm bu saydıklarımın yanı sıra çekiciliğinizi daimi kılmak için yapmanız gereken şey karşınızdaki kişilere değer verdiğinizi hissettirmek. Cep telefonunuz elinizde, ekrana bakmayın. Ne yani, size mesaj atsa daha çok konuşursunuz. Ailenizle, arkadaşlarınızla, sevgilinizle sohbet ederken onlara odaklanın. Sadece ilk buluşmada da değil. Bir arada olduğunuz her zaman telefonunuzu bir kenara bırakın. Kaliteli zaman geçirebilmeniz, doğru iletişim kurmanız, değer vermeniz, değer görmeniz ve tabii ki çekici bir beyefendi olmanız için önemli bir alışkanlık. İşte bu saydığım 7 maddeyi kendinize alışkanlık edindiğinizde olumlu özellikler size de yüklenecek, paketiniz güncellenecek. Ben bu hayatta şunu öğrendim ki ne yaparsanız yapın özen göstermeniz gerekiyor. En ufak işte olsa bile. Hal böyleyse konu kendinize geldiğinde de mutlaka ama mutlaka dikkat etmelisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada yorumları okuyorum. Beni aranızda Tom Holland'a benzetenler olmuş. Onlara özel bugün çıkışımı böyle yapıyorum.